Arkadaşlar hepinizi tebrik ediyorum. Geçmiş olsun. İyi bir mücadele verdiniz. Zaman zaman bu tip hadiseler olabilir. Ama hepinizin yanaklarından öpüyorum. Başarılar diliyorum ve yolumuza devam edeceğiz. Bunlar olabilir.
Sen mi dedin abi zarar? Zarar. Siz merak etmeyin, bu takım şampiyon olacak, merak etmeyin.
Ahmet Hocam! Hakemlerin inadına! Bu sene şampiyonuz hocam. Şampiyonuz. Bu sene yine şampiyonuz hocam.
Hocam takıma
Şampiyonuz abi.
Engin senin canın sağ olsun Engin. Senin canın sağ olsun. Senin canın sağ olsun.
Bravo bravo, şampiyonuz yine bu sene.
Hakkında hayırlısı buysa bu olur ya. Sezon sonu daha var, 34 haftamız var.
Hocam nazar boncuğu olsun hocam, önemli değil.
Her zaman yanınızdayız.
Ahmet abi.
Her zaman.
Ahmet abi. Şampiyon! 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 Şampiyon!
Biz yenilmemize rağmen gerçekten söylüyorum, yani ilk yarıdan son dakikaya kadar takımımız inanılmaz derecede mücadele etti. İstanbul Spor Ligimizin kaliteli ekiplerinden bir tanesi. Biz bunu bilerek bu maça çıktık. Yani zor gol yiyen iki takım karşı karşı karşıya geldi. Yine diyoruz, biz geçen sene şampiyon olduk. Bu sene de şampiyon olup Süper Lig'e çıkıp ardından Ziraat Türkiye Kupası'nı bu sene Erzurum'a getirip ondan sonra Avrupa'da yolumuza devam etmek istiyoruz. İnşallah Erzurum'umuzu daha iyi yerlerde görüp futbolcularımızı canlarını sıkmasınlar. Bu bizim nazar boncuğumuz olsun. Çünkü biz daha iyi bir takımız.
Bizim üstümüzde bir takım yok. Biz ikinci ligin en iyi takımıyız. En iyi tesislerine sahip olan takımıyız. Yani futbolcularımız kendilerini üzmelerine gerek yok. Bu sene bugün gerçekten takdire şayan bir mücadele sergilediler. İnşallah dediğimiz gibi Erzurumspor'umuzu daha iyi yerlerde göreceğiz. Süper Lig için çalışıyoruz. Taraftarlarımız bugün son dakikaya kadar yine muhteşemdiler. İnanılmaz derecede. Belki de dünyada böyle bir taraftar grubu yok. Yani Erzurum şehri her şeyi hak ediyor yani. Hakemlere önce diyecek bir şey yok. Futbol Federasyonu'na gönderecek bir mesajım var. Lütfen bundan sonra Erzurum'a hakem gönderirken Süper Lig hakemlerini gönderin. Bu hakemler amatör hakemler. Hiçbir maç yönetmeyi bilmiyorlar. Yani Erzurum'a Erzurum düşmanlığı var hakemlerde. Provokatörlük yapıyorlar. Biz 5 senedir profesyonel futbol oynuyoruz. Ama her 5 senede her hakemle hatasıyla karşılaştık. Gerek geldi penaltımızı vermediler. Futbolcularımıza gereksiz kartlar gösterdiler. Yani bu Erzurum düşmanlığı nedendir? Yani biz Erzurumlu olarak bize en iyi vatana hizmet eden en iyi şehiriz ya. Bu nedir kardeşim? Veriyorsunuz hakemleri böyle buralara. Erzurum'u istemiyor musunuz kardeşim? O zaman Erzurum'u istemiyorsanız çıkın gidin kardeşim buradan.
Yenilgi almamız önemli değil. Önemli olan takımın ileri başarısı. Şimdi bu takım yenildi diye yani böyle üzülmenin bir anlamı yok. Lig bitmemiş. Hakemler yüzünden biz bunları yapıyoruz. Cezalar alıyoruz. Hakemler yüzünden yeniliyoruz. Takımımız 10 numara takım. Yenilgiye yani dayanan takım. 90 dakika mücadele etti. 70. dakikadan sonra gördük maçı nasıl yaptığını. Yani topçuları, yani bu takım Süper Lig'i hak ediyor. Yani bu 2-3. lig İstanbul takımlarında böyle bir lig takımı yok. Böyle bir seyirci yok. Onun için de hakemleri yurttan diyor, izliyoruz kamyondan. Türk Federasyonu'na dua ediyoruz. Yani yani istiyoruz ki iyi hakemler yollasın. Bu taraftara yazık. Bu taraftarın hakkı 3. lig, 2. lig değil. Bu taraftarın Ersan Hoca bile, TRT 2'nin Ersan Hoca bile yani boğazı sıktı kadar bağırıyor. Diyor ki bu takımın hakkı 1. lig, Süper Lig. Bu takımın hakkı 2. lig değil. Yazık yani, günahtır bu taraftara. Ondan sonra da taraftar çıkıyor sahaya bağırıyor. Şişe atıyor, pet şişesi atıyor. Diyor ki hakemler diyor ki ondan sonra da ceza alıyor. Ya yazık, günah. Hakemler mahvediyor. Topçu oynuyor, oynamıyor mu? Oynuyor. Hoca oynatmıyor mu? Oynatıyor. Ya da ne istiyorlar bu takımdan? Kış memleketi diye mi oynatmıyorlar? Kış memleketsiz bir şey var mı? İstanbul'da kış memleketi. Ya yazıktır, günahtır, etmesin, etmez. Çoluğunu çocuğunu toplayan getirip bak buraya, yeri geliyor çocuğuna para vermiyor ama getirip maça veriyor. Niye? Şehrimizin amacı için. Şehrimizin katkısı için. Yazık, günahtır. Ya nazar boncuğumuz olsun bu takım. Önemli değil. Ona bakarsanız yani Fenerbahçe'de yeniliyor, Beşiktaş'ta yeniliyor, Trabzon'da yeniliyor ama birlik beraberlik oluyor. Şimdi bu takım bugün yenildi diye bu takımı desteklememiz lazım mı? Yok. Daha iyi yanında olmamız lazım. Daha iyi destek vermemiz lazım. Takıma moral lazım, destek lazım. Şimdi bu takım yenildi diye yerden vurursan demiş, dost vurursa düşman hayli hayli vurur.
Yani dost düşman, dost tutacak ki düşman da bir arka çıksın. Yani bugün bizim bak memleketimiz olaylar oldu, şey oldu. Biz destek çıkmasaydık bu Türkiye ne olurdu? Demokrasi ne olurdu? Alta ginerdi. Ne oldu? Vatandaşlarımız sokağa çıktı. Ne oldu? Demokrasi kazandı. Şimdi biz de takımıza destek verelim ki, bu takım destek verelim ki bu takım daha iyi yerlere gelsin. Daha iyi başarılar alsın. Bugün yenildi diye yani böyle şişeler atma ama yazık yani. Hakemlere biraz vicdan lazım yani. Söyleyeceklerim bu kadar.
Ben öncelikle şunu söylemek istiyorum. Yani ben 23 yaşındayım. Erzurumspor maçlarına yani çocukluğumdan beri, yani 10 yaşımdan 12 yaşımdan beri sürekli geliyorum. Ben öncelikle bu sene takımı gerçekten çok beğeniyorum. Takım çok başarılı, çok güzel transferler yaptık. Türkiye'de yani yıldız olan futbolcu aldık. Mert Nobre, Engin Baytar gibi kaliteli isimleri takımımıza kazandırdık. Yani şunu söylemek istiyorum. Şu an ligin 7. haftasındayız. Bu sene gerçekten çok güzel bir istatistik yakaladık. Yani 5 haftadır takım gol yemiyordu. Ziraat Türkiye Kupası'nda da PTT Ligi'nin güçlü takımı, geçen sene Süper Lig'in kapısından dönmüş olan Adana Demirspor'u Adana deplasmanında eledik. Tuzla Spor'da elersek Ziraat Türkiye Kupası'na gruplara kalacağız. Buraya büyük takımları getireceğiz inşallah grubumuza düşerse Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş gibi takımlar gelecek. Lige bakarsak ligde de yani Ahmet maçından sonra takım toparlandı. Bucak'a 3 attı, Nazilli 3 attı, gitti Of'ta o sağanak yağmur altında maçı kazanmasını bildi. Yani takım güzel gidiyor. Teknik direktörümüze sahip çıkmak lazım. Takıma sahip çıkmak lazım. Bugün baktığımız zaman ilk yarı takım kötüydü. İlk yarı Erzurumspor kimse tanıyamadı. Yani sahada Erzurumspor'u mu seyrediyoruz, başka takımı mı seyrediyoruz belli değildi. Ama ikinci yarıda Engin Baytar ve Fatih Gül'ün oyuna girmesiyle takım açıldı. Takım daha bir motive oldu. Ama taraftarımızın biraz daha bilinçli olması lazım. Tarihlere çok çabuk kapılmaması lazım. Sonuçta buraya deplasmana gelen takımlar 20 bin kişinin, 25 bin kişinin önüne çıkıp futbol oynuyor. Kendi iç sahada bu kadar taraftarı görmediği için onlar da ister istemez bir motive oluyorlar. Ama gerçekten son 20 dakikadaki, son 25 dakikadaki mücadeleyi, futbolu, o azmi, o inancı biz her zaman yapalım. İç sahada da, deplasmanda da puan alırız. Kesinlikle alırız. Yani bugün direkten dönen topumuz var Farid Tatan'ın. Engin Baytar çok güzel oynadı. Takımda son 20 dakika herkes mükemmeldi. Şanssız gol yedik. Savunma hataları yaptık. Olabilir. Daha ligin başındayız. 7. hafta. Yaklaşık 25 maç var. Yani Erzurumspor bu sene inanıyorum playoff'ta falan değil. Doğrudan şampiyon olacak. PTT Ligi'ne çıkacak. PTT Ligi'ne çıktıktan sonra orada da güzel bir ivme yakalayacağız. Yani Süper Lig'e dadaşlar geliyor. Yani Erzurumspor'un gerçekten yeri burada değil. Bugün izliyoruz. Rize Spor Beşiktaş maçı vardı 2 hafta önce. Koskoca Beşiktaş Türkiye şampiyonu yıldız futbolcular transfer etmiş. Rize'ye deplasmana gidiyor. Rize insanı 15 bin kişi kapasiteli stadyuma 3 bin taraftar gidiyor. Ama biz burada 3. ligde geçen sene eksi 40 derecede Tire maçını hatırlıyorum. 26 bin insanımız geliyordu. Yani bu şehir Türkiye'nin sayılı şehirlerinden, Cumhuriyet'in kurulmuş olduğu şehir. Futbolda da her konuda da bir öncü.
Yani taraftarımız biraz sabırlı olsun. Biz daha güzel günler göreceğiz. Yani Ahmet Yıldırım'ın da arkasındayız. Kaptanımızın da yönetimimizin de. Şehirde bir hava var. Kulüp borçsuz, takım güzel. Taraftar dolduruyor. Yani olabilir, yenilebiliriz. İstanbulspor da iyi takım. Ama güzel olacak. Her şey güzel olacak. Hepimizin sahip çıkması lazım. Çok ya hakemlerin şu şekilde haksızlık yaptığını düşünüyorum. Yani bugün İstanbulspor maçına yöneten hakem, yani yardımcı hakem olsun, diğer hakem olsun, orta hakem olsun kötüydü. Vermiş olduğu kararlar gerçekten yani çok komik kararlar verdi. Yani faul olmayan yerde faul veriyor, faul olan yerde faul vermiyor. Yani hakemlerin biraz daha dikkatli olması lazım. Yani bu takım sonuçta bir masraf yapmış, kulüp kamp yapmış. Yani takım şampiyonluk istiyor. Yani biraz daha güzel maç yönetmeleri lazım. Biraz daha tecrübeli, yani üst düzey hakemleri buraya göndermeleri lazım. Yani bunun için ama taraftarımızın tabii biraz sabırlı olması gerekiyor. Yani biz yoksa kendimize zarar veririz. Yani Allah korusun bu stat kapanırsa, seyircisiz maça çıkarsak futbolcularımız yani boş tribünler oynaması hoş bir şey değil yani. O yüzden dolayı hepimizin sahip çıkması lazım.